Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
I Wanna Rock.
4 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
Long Astride.
7 numara, hızlı çıkış yapabilme yeteneği ile öne çıkıyor, bu da onu mesafede avantajlı kılıyor.
Sydney S. Bid.
5 numara, geçmişteki dereceleri, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Brother Lad.
1 numara, Jockey'nin deneyimi, yarışta önemli bir katkı sağlayabilir ve onu öne çıkarabilir.
Kingdom Queen.
1 numara, son yarışlarda gösterdiği tutarlılık, bu atın potansiyelini artırıyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği dereceler dikkat çekici.
Tam Char.
5 numara, hafif kilosu ve son yarışlardaki iyi performansı, bu atın mesafeyi rahatlıkla aşabileceğini gösteriyor.
True Sunshine.
3 numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlarda elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Bu pistteki performansı da umut verici.
Shane Falco.
3 numara, önceki yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Parlay for Destiny.
5 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer alması, bu yarışta da şansını artırıyor.
So Grand.
10 numara, mesafe konusunda tecrübesi ile öne çıkıyor. Daha önceki yarışlarında bu mesafede iyi sonuçlar almış olması avantaj sağlayabilir.
Ray's Blue Wagon.
1 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın genç yaşı, bu yarışta potansiyel bir sürpriz yapabileceğini gösteriyor.
Electioneering.
4 numara, son yarışında elde ettiği sıralama ile dikkat çekti. Bu yarışta da benzer bir performans sergileyebilir.
Mr. Jefferson.
5 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
Grazer.
6 numara, hafif kilosu ve önceki yarışlardaki başarılı dereceleri, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Group Ticket.
2 numara, Jockey'nin deneyimi ve son yarışlardaki iyi dereceleri, onu potansiyel bir kazanan yapıyor.
Frosty the Giant.
1 numara, çıkış hızı ve önceki yarışlardaki performansı, bu yarışta sürpriz yapma potansiyeli taşıyor.
Josh.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Merging Traffic.
8 numara, geçmişteki dereceleri ile istikrarlı bir performans sergiliyor. Bu mesafede başarılı olma potansiyeli yüksek.
My Little Kaibo.
6 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Door Gunner Joe.
1 numara, genç yaşına rağmen, yarıştığı mesafelerdeki performansı ile dikkat çekiyor. Potansiyeli yüksek.
Simply Disregarded.
3 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu pistteki performansını artırabileceğini gösteriyor.
Digital Sale.
4 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Leilani Sue.
5 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son yarışında elde ettiği birincilik ile formunu yükseltti.
Dancing Diana.
6 numara, Jockey'nin tecrübesi ve atın son yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Somnium.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Izzy Sweet Girl.
2 numara, Jockey'nin deneyimi ve önceki dereceleri, bu atın yarışta öne çıkma potansiyelini artırıyor.
Codename Willow.
4 numara, son iki yarışındaki dereceleri, bu atın formunun yükseldiğini ve mesafeyi iyi değerlendirebileceğini gösteriyor.
Jersey Joyce.
6 numara, pist koşullarında gösterdiği performans, bu atın avantajlı bir konumda olabileceğini işaret ediyor.
Mo Hype.
10 numara, önceki yarışlardaki sıralamaları, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve yarışta sürpriz yapabilir.
Valerie S. Special.
9 numara, son yarışındaki derecesi, bu atın formda olduğunu ve iyi bir çıkış yapabileceğini gösteriyor.